Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tırnak tasarlama oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ben eskiden bu oyunu bayağı bir biliyordum ama arkadaşlar bir yükledim baktım. Ya size çekmeden önce baktım da bu oyun değişmiş arkadaşlar. Böyle ayak tırnaklarına falan da oje sürebiliyorsunuz. Ve ayrıca Hello Kitty de değişmiş birazcık, bakar mısınız? Neyse şimdi tırnak tasarlamaya hemen başlayalım. Bu oyunu çoğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Bilmeyenleriniz de vardır. Şimdi kırmızı bir tırnak yapalım ilk önce. Burada gösterimlerini yapacağız. Çünkü müşterinin istediğini yapmak zorundayız. Bu oyun bir de müşterinin ya- yapmak istediğini yapmıyorduk önceden.
Sen de kendini daha iyi hissettireceğim.
Ha, el şeklini değiştirebiliyoruz. Aa, bu çok açık. Ha, bu iyi, bu iyi ya. Ne gerek var? Ay, kırmızı yapıyorum. Pardon. Kırmızıya basılıymış. Ne yapayım? Umarım güzel yapabiliriz. Şimdi ben personelmiş gibi konuşacağım. Hemen yapıyorum efendim. Kırmızı beyaz takım tırnaklar yapıyoruz. Ya müşterinin istediğini yapmak önemli. Eğer yapmazsan olmuyor. Eksi puan <laughs> alıyorsun. Eksi puan alıyorsun arkadaşlar. O zaman tabii ki de güzel olmuyor. Eksi puan almak istemezdiniz değil mi? Ne zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Şimdi çekmeye başladım. Hemen bu tırnağımıza da yapıyoruz. Hemen beyaz tırnak. Buna da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bunu şey yapıyoruz, kırmızı yapıyoruz. Keşke kendim yapabilsem. Böyle zevkli olmuyor hiç. Kendim yapamıyor muyum? Eskisi gibi. Of ya, oyun neden değiştiyse böyle çok güzeldi. Neyse olsun, biz de böyle idare edelim. Bitti. E. Aa, elin fotoğrafını çek, tamam. Fotoğrafa gel.
İsteyecek.
Tamam. Öyle el fotoğrafı çekme olmuyordu arkadaşlar. Kamerada olduğum için yapamadım. Yoksa size video çekemeyecektim. Şimdi hediyemi açıyorum. Bakın ben hediye verdim. Çok güzel şeylerim oldu. Buna geçelim. Ha, serbest stil arkadaşlar. Arkadaşlar sizce ayağım yapalım mı mi? Ya bence bu sefer yine ele yapalım. Ben de bir kendi başıma ele yapayım. Şimdi arkadaşlar burada ben kendi isteğime göre yapıyorum. İlk baş parmaktan başlıyorum. Ee, bakalım şöyle renkleri gezelim bir arkadaşlar. Bu kadar rengim mi var elimde? Aa, bunu demek ki yine diğer oyuna göre değil. Şu an bu kadar rengim varsa. Çünkü arkadaşlar diğer oyunda o kadar çok renk vardı ki. Ya hepsini bana sunuyordu. Şu, şu an bana hepsini sunmuyor. Sadece mor, sarı, beyaz ve siyahı sunuyor. Neyse eski oyun gibi olmasa da ne yapsak? Üstüme uyumlu mor yapacağım. Gerçi üstümde sarı da var. Birazcık beyaz da ekle arkadaşlar, üstüme çok az. Mor yapayım ya, mor mor. Mor içimde kaldı. Bir de arkadaşlar eskisinde bunun açık moru vardı. Her şeyin açık rengi vardı. Bir de her şeyin arkadaşlar simlisi vardı ve simlilerin de açık rengi, koyu rengi vardı. Şimdi o çok renk sunmuyor ama olsun. Ben kendi imkan, imkanlarımla her şeyi yaparım. Tamam. Bence güzel oldu. Tamam, diğer tarafa geçelim. Burada da bakın bana iki tane sunuyor. Ama ben hiçbirini yapmayacağım. Burada bu kadar sunuyor. Burada bir tane yapsam mı? Burada da hiç yapmayacağım arkadaşlar. Tamam, buna geçtim. Buna sarı yapıyorum. Ya da siyah mı yapsam böyle? Mor siyah çok güzel olur. Mor siyah yapayım ya, mor siyah. Değiştirebiliyorum. Tamam, siyah yaptım. Çok güzel görünüyor. Tamam. Şimdi de buna ne yapalım? Yine şundan yapalım bence. Ama siyah çok kötü oldu buna. Tabii ki de mor.
Tamam. Mor yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. Şimdi kesinlikle bir şey ekleyeyim. Bunu da eklemeyeceğim ama bunu da ekleyeyim. Şeker koyacağım. Böyle bir tane şekerim var. Bunu büyüteceğiz. İstediğimiz gibi koyabiliyoruz. Yanlamasına da olur. Böyle yapalım. Tamam. Ay çok güzel <laughs> dönüyor. Şimdi bir tane daha mor yapalım. Tamam, boyadım. Bu sefer de hep bu şekli kullanacağım. Azıcık küçük. Tamam, bu güzel. Buradan yine birisini koymayacağım arkadaşlar. Çünkü çok seçenek yok önümde maalesef. Ayıcık yapsak güzel olur mu? <coughs> Ay. Arkadaşlar. <coughs> Benim alerjim var. Mevsimler geçtikçe ben bazen hapşırmaya başlıyorum. Burnum daha çok tıkanıyor. Kalktığım zaman hemen burnum tıkanıyor arkadaşlar. Ya da yapmasam. <coughs> Ay. Dedim size arkadaşlar. Hmm. Tamam, yine şeker yapayım ya. Tamam, güzel durdu. Okey. Ay, iki tane şeker yan yana oldu. Neyse olsun. Siyah. Tamam arkadaşlar, bunu da şeker yapıyorum. Ama bir değişiklik yapmaya karar verdim. Hı. Yapmaya karar verdiğim şeyi göreceksiniz arkadaşlar şimdi. Ay ne yaptım? Dur, iki tane şeker yaptım.
Hı, tamam. Yapmak istediğim şey kesinlikle buydu. Bir tanesi öyle kalsın. Hı, bir tanesini de, yani bunu da normal siyah yapacağım. Tamam arkadaşlar. Bunu da bitirdiğime göre artık bunu bitirebiliriz. Bu tırnakları bitirebiliriz yani. Yok. Koymayacağım. Bundan da koymayacağım. Bundan da koymayacağım. Okey diyeceğim. Bunun fotoğrafını çeksem mi çekmesem mi? Çekeyim. Çıkırık. Tamam. Evet. Arkadaşlar oyunumuzu burada bitirelim. Eğer bu oyunun, oyunun devamını istiyorsanız videoya beş like atmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Like'larınıza göre, yani beş like değil de like'larınıza göre ben arkadaşlar bu videonun yine aynısını çekeceğim. Bu arada kedim Minnoş ile video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Durun, videoyu nereden kapatıyordum yine unuttum arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, olmadı. Görüşürüz. Yine olmadı. Görüşürüz.